Sıradan bir Anadolu kasabasının altında yerin tam seksen beş metre altına uzanan, yani şöyle düşünün, yirmi katlı bir apartmanı yer altına inşa etmişler gibi, on binlerce insanı barındırabilecek devasa bir şehir hayal edin.
Ve öyle bir şehir ki bin dokuz yüz altmış üçe kadar modern dünyanın haberi bile yok.
Aynen öyle. Bir köylü evindeki tavuklar sürekli kayboluyor diye bir duvarı yıkıyor ve tamamen tesadüfen buluyor.
O anı bir düşünsenize. O duvarın arkasındaki boşluğun sadece basit bir kiler değil, İnsanlık tarihinin en gizemli yeraltı yapılarından birine açılan bir kapı olduğunu fark etmek. İşte bütün hikayeyi başlatan o an bu. Arkeoloji dünyasını gerçekten sarsan bir andan bahsediyoruz.
Kesinlikle. Bugünkü sohbetimizin amacı da tam olarak bu. Elimizdeki kaynaklar ışığında Derinkuyu yeraltı şehrinin ardındaki o sır perdesini aralamak. Yani bu inanılmaz yapıyı kimler inşa etti? İnsanları yerin o kadar altına iten sebep neydi?
Ve belki de en önemlisi, binlerce yıl önce bugünün teknolojisi olmadan bu mühendislik harikasını nasıl başardılar?
Evet, asıl soru bu.
Bu konuyu sadece tarihi bir yapı incelemesi gibi görmemek lazım. Bu, e, insanlığın zorluklar karşısında hayatta kalma yeteneğinin nerelere varabileceğinin somut bir kanıtı. Adeta taşa oyulmuş dev bir hayatta kalma stratejisi bu.
O zaman tam o keşif anına geri dönelim. bin dokuz yüz altmış üç yılındayız. Bir adam evini onarıyor, basit bir duvarı yıkıyor ve kendini birdenbire zifiri karanlık bir geçitte buluyor. Elinde bir fenerle ilerlediğini ve o geçidin odalara, o odaların başka katlara, sonra da yirmi bin kişiyi barındırabilecek dev bir yeraltı metropolüne açıldığını fark ettiğini düşünün.
Bu herhalde bir insanın hayatında yaşayabileceği en büyük şoktur.
Kesinlikle.
Ve o şokla birlikte tarihçilerin on yıllardır cevaplamaya çalıştığı o temel soru doğuyor. Bu devasa şehre ilk kazmayı kim vurdu? Bu sorunun cevabı da aslında şehrin kendisi gibi, yani katmanlı ve oldukça karmaşık. Tek bir cevabı yok.
Klasik görüş hep Hitit yeri işaret ediyordu, değil mi? Milattan önce bin sekiz yüzler civarı bölgenin hakimi onlardı sonuçta.
Evet, Hititler uzun süre ana şüpheliydi. Bronz çağında bölgede büyük bir imparatorluk kurmuş olmaları, madencilik bilgileri falan onları mantıklı bir aday yapıyordu. Ancak daha yeni araştırmalar bizi daha da eskiye götürüyor. Hititlerden bile önce Anadolu'da yaşayan ve henüz yazıyı kullanmayan Hattilere.
Aa, o kadar eski mi?
Evet, bazı bulgular ilk basit katların bölgenin bilinen en eski medeniyeti olan Hattiler tarafından oyulmuş olabileceğini düşündürüyor.
Bir saniye, yani bu tek bir medeniyetin eseri olmayabilir mi? Farklı dönemlerde farklı halklar mı bu projeye devam etmiş?
İşte en güçlü teori tam da bu. Burası tek seferde planlanıp inşa edilmiş bir yapı değil.
Aksine yaşayan, büyüyen kolektif bir yapı.
Çok ilginç.
Belki Hattiler veya Hititler ilk sığınakları kazdı ama sonra Frigler kendi katlarını ekledi. Onlardan sonra Pers istilaları, sonra Romalılar ve en önemlisi Bizanslılar geldi. Her gelen medeniyet kendi ihtiyacına göre yeni katlar, kiliseler, depolar ekleyerek şehri yüzyıllar boyunca sürekli genişletmiş.
Bu kadar farklı medeniyetin yüzyıllar boyunca aynı projeye devam etmesi inanılmaz. Demek ki hepsinin ortak ve çok güçlü bir motivasyonu olmalıydı. Bu da bizi asıl soruya getiriyor. Neden? Yani insanları yerin seksen beş metre altına inmeye iten o temel sebep neydi? Sadece düşmanlardan saklanmak için bu kadar devasa bir çabaya girilir mi?
Saklanmak kesinlikle listenin başında ama resmin tamamı değil. Derinkuyu'nun çok fonksiyonel bir yapısı var, bu da onu daha etkileyici kılıyor. Birincisi tabii ki askeri bir sığınak.
Evet.
Kapadokya coğrafi konumu nedeniyle tarih boyunca sürekli istila yolları üzerinde olmuş. Yani Hititler, Frigler, Persler, Romalılar, Araplar sürekli el değiştiren stratejik bir bölge. Özellikle Bizans dönemindeki Arap akınlarına karşı burası adeta yer altında zapt edilemez bir kale görevi görmüş.
Askeri sığınak mantıklı ama içindeki kiliseler, şapeller, hatta bir misyoner okulu olduğu söyleniyor. Bu sığınaktan daha fazlası olduğunu gösteriyor. Manevi bir önemi de mi vardı?
Hem de çok büyük bir önemi vardı. Roma İmparatorluğu'nun baskılarından kaçan ilk Hristiyan topluluklar için Derinkuyu ve bölgedeki diğer yeraltı şehirleri kelimenin tam anlamıyla bir cennetti.
Hmm.
Burada sadece saklanmadılar, aynı zamanda inançlarını özgürce yaşadılar. İbadet ettiler, din adamlarını yetiştirdiler. O misyoner okulu bu tezin en somut kanıtlarından biri. Burası bir inancın hayatta kalma mücadelesinin merkeziydi.
İşte şimdi olayın boyutu tamamen değişiyor. Bir de oldukça yeni ve çarpıcı bir teori var. İklimsel korunak. Mini buzul çağı tezi diye geçiyor. Yani sadece diğer insanlardan değil, bildiğimiz havadan korunmak için mi?
Bu, olaya bakış açımızı tamamen değiştiren bir boyut. Bu teoriye göre Derinkuyu sadece insanlardan değil, aynı zamanda doğanın kendisinden de korunmak için kullanılmış olabilir. Yerin altındaki sıcaklık, dışarıda ister eksi yirmi ister artı kırk derece olsun, yıl boyunca on üç on beş derece civarında sabit kalıyor.
Vay canına.
Ani iklim değişikliklerinin yaşandığı, kuraklıkların veya aşırı soğukların tarımı yok ettiği dönemlerde burası istikrarlı ve güvenli bir yaşam ortamı sunuyordu.
Yani hem savaş, hem inanç, hem de doğa koşulları, bu üç büyük güç insanları nesiller boyunca toprağın altına itmiş. Peki gelelim en akıl almaz kısmına. Bu devasa yapıyı o dönemin ilkel aletleriyle, yani en iyi ihtimalle bronz kazma ve küreklerle nasıl inşa ettiler? Aklım almıyor.
Burada büyüleyici olan şey birkaç faktörün bir araya gelmesi. Birincisi ve en önemlisi doğru hammadde.
Bölgedeki volkanik tüf kayacı, jeolojik bir lütuf adeta.
Nasıl yani?
İnanılmaz derecede yumuşak ve kolay işlenebilir bir yapıya sahip. Oksijenle temas edince sertleşiyor ama kazıldığı anda neredeyse katılaşmış bir toprak gibi. O dönemin aletleriyle bile bu kayalara kolayca şekil verebildiler. Hatta yapılan hesaplamalara göre bir işçi günde üç metreküpten fazla toprağı tek başına kazabiliyordu.
Yine de inanılmaz bir iş gücü, bir de inşaat tekniği var. Biz binaları yerden yukarı doğru yaparız ama onlar tam tersini yapmış. Bu nasıl bir mühendislik mantığı?
Tam bir tersine mühendislik dehası. Yapıyı en üst kattan başlayarak aşağıya doğru kazarak inşa etmişler. Bu tabii ki modern bir mühendisin kabusu olurdu çünkü ciddi statik problemler yaratır. Yani kazdığınız katın tavanının bir üst katın zemini olarak çökmeden durması gerekir.
Evet, evet.
Ama buna dahice bir çözüm bulmuşlar. Derine inildikçe katlar arasındaki tavan kalınlığını arttırmışlar. En üst katların tavanı daha inceyken en alttaki katların tavanları devasa kolonlar ve kalın tabakalarla desteklenmiş. Böylece yapı kendi ağırlığını taşıyabilir hale gelmiş.
Peki ya kazılan toprak, tonlarca hatta yüz binlerce ton? Yaklaşık beş yüz bin ton topraktan bahsediyoruz. Bunu gözümde canlandıramıyorum bile.
Şöyle bir benzetme yapalım. Bu, bugünün kamyonlarıyla yaklaşık yirmi beş bin sefer yapmaya denk geliyor. Ve hepsi tamamen insan gücüyle, kovalarla, çuvallarla dışarı çıkarıldı.
Akıl alır gibi değil.
Muhtemelen çıkarılan toprağı yakındaki vadilere yayarak veya tarım arazilerinde kullanarak kamufle ediyorlardı. Düşmanlarının bu adamlar dağ gibi toprak yiyor, acaba ne yapıyorlar diye merak etmesini istemezlerdi.
Çok zekice. İnşaatı bir şekilde başardılar diyelim. Ama binlerce insanı hayvanlarıyla birlikte yerin altında aylarca yaşatacak sistemleri nasıl kurdular? Havalandırma, su, güvenlik. Bunlar asıl mesele.
İşte burası Derinkuyu'nun gerçek mühendislik dehasını sergilediği yer. Önce havalandırma. Yaklaşık elli iki adet farklı çaplarda havalandırma bacası var. Bunlar sadece basit delikler değil.
Hmm.
Bazıları elli beş altmış metre derinliğe kadar inerek en alt katlara bile sürekli taze oksijen taşıyor. Ve bu bacalar dışarıdan fark edilmeyecek şekilde çalılıkların arasına veya kaya yarıklarına gizlenmiş. Derin kuyuya ilk indiğimde beni en çok o havalandırma bacalarından gelen serin hava etkilemişti. O derinlikte bile nefes alabiliyor olmak, o mühendisliğin dehasını size anında hissettiriyor.
Peki ya su? Haftalarca belki aylarca dışarı çıkamadıklarını varsayarsak en kritik ihtiyaç su.
Onu da çözmüşler. Şehrin içinden geçen kuyular doğrudan yeraltı nehirlerine bağlanmış. Böylece kesintisiz, temiz ve en önemlisi güvenli bir su kaynakları vardı.
Hatta inanılmaz bir güvenlik önlemi de almışlar. Düşmanın suyu zehirlemesini engellemek için bazı kuyuların yüzeyle bağlantısını tamamen kesmişler. Suya sadece içeriden ulaşılabiliyordu.
Savunma sistemleri de neredeyse bir Hollywood filminden fırlamış gibi. O devasa yuvarlak taş kapılar, sürgü taşları.
Kesinlikle efsanevi. Her biri bir, bir buçuk ton ağırlığında devasa değirmen taşları gibi. Bu kapıların en önemli özelliği sadece içeriden hareket ettirilebiliyorlar.
Evet evet, ortasında bir delik oluyor değil mi?
Aynen. O delikten sopa sokularak birkaç kişi tarafından itilip çekilebiliyorlardı. Dışarıdan gelen bir ordu ne kadar güçlü olursa olsun bu kapıları itemez veya kıramazdı. Bir de labirent gibi tasarlanmış o dar koridorlar var. En kalabalık orduları bile yavaşlatıp tek sıra halinde ilerlemeye zorluyordu. Bu da bir avuç savunmacının bile büyük bir orduyu durdurabilmesini sağlıyordu.
Ve Derinkuyu bu yeraltı ağında yalnız da değilmiş. Kaymaklı yeraltı şehrine bağlanan bir tünelden bahsediliyor, bu doğru mu?
Doğru. Ve bu belki de en şaşırtıcı detaylardan biri. Derinkuyu'nun Kaymaklı'ya yaklaşık dokuz kilometre uzunluğunda bir insanın ancak sığabileceği gizli bir tünelle bağlandığı keşfedildi.
dokuz kilometre mi? Yerin altında.
Evet, dokuz kilometre. Bu resmen bir yeraltı otoyolu. Bu, iki şehrin tehlike anında birleşerek çok daha büyük bir savunma ve kaçış ağı oluşturduğunu gösteriyor. Bir şehir kuşatılsa bile halk diğerine gizlice kaçabiliyordu.
Bu resmen bir yeraltı metropolü demek.
Tam olarak öyle.
Bütün bunlar gösteriyor ki burası sadece bir sığınak değil, tam teşekküllü, yaşayan, nefes alan bir şehir. Peki bu karanlık koridorlarda günlük hayat nasıldı? Yani yer altındasınız, güneş ışığı yok, bir toplum nasıl işler?
Kesinlikle bir düzen vardı ve bu düzen şehrin katmanlı yapısında kendini gösteriyor. Her katın belirli bir işlevi vardı. Örneğin en üst kat, yani birinci kat, hayvanlar için ahır olarak kullanılıyordu.
Mantıklı.
Çok mantıklı çünkü binlerce hayvanı daha derinlere indirmek lojistik bir kabus olurdu ve kokuyu da yüzeye en yakın yerde tutmak daha iyiydi.
Peki ya insanlar? Onların yaşam alanları, mutfaklar neredeydi?
İkinci ve üçüncü katlar genellikle ortak kullanım alanlarıydı. Erzak depoları, şarap mahzenleri, şırahaneler ve ortak mutfaklar. Gıdayı güvenli ve yıl boyu serin kalan bu katlarda saklamak hayatiydi. Yemeklerin ortak mutfaklarda pişirilmesi de bize komünal bir yaşam tarzına, bir dayanışma kültürüne işaret ediyor. Dördüncü ve beşinci katlarsa aileler için yaşam alanları, yani evlerdi. Bahsettiğimiz o misyoner okulu da bu katlarda yer alıyor.
Daha derinlerde ne vardı? İdari veya dini bir merkez olmalı.
Altıncı ve yedinci katlara indiğinizde toplumsal hayatın kalbine ulaşıyorsunuz. Burada haç planlı, tavanı oldukça yüksek etkileyici bir kilise, toplanma salonları ve hatta bir mezarlık, yani nekropol bulunuyor.
Bu da bize sadece yaşadıkları değil, aynı zamanda ibadet ettikleri, önemli kararlar aldıkları ve sevdiklerini gömdükleri tam bir yaşam döngüsünün olduğu bir yer olduğunu gösteriyor.
Bu komünal yaşam tarzı çok ilginç. Muhtemelen herkesin bir görevi vardı. Bir de o dönemin teknolojisi sayılabilecek bazı inovasyonlardan bahsediliyor. Mesela kaya oyma telefon hattı gibi bir detay var.
Çok zekice bir sistem. Katlar ve odalar arasına açılan dar ve uzun delikler sayesinde koridorlarda bağırmadan fısıltıyla bile iletişim kurabiliyorlardı. Bu hem güvenliği artırıyor hem de enerjiden tasarruf sağlıyor.
Aydınlatma nasıl peki?
O da bir diğer inovasyon. Duvarlardaki küçük oyuklara keten tohumundan elde edilen bezir yağı döküp fitillerle yakarak koridorları aydınlatıyorlardı. Bu adeta bir antik çağ sokak aydınlatması sistemiydi.
Peki bu insanlar tamamen izole bir hayat mı sürüyordu? Yani aylarca, yıllarca güneş görmeden mi yaşıyorlardı?
Bu yaygın bir yanılgı aslında. Tamamen izole değillerdi. Özellikle barış zamanlarında, yani bir tehdit olmadığında, halkın büyük bir kısmının gün içinde yüzeye çıkarak tarlalarında çalıştığı, hayvanlarını otlattığı düşünülüyor.
Anladım.
Şirahane gibi üzüm işlenen bölümlerin yüzeyle doğrudan bağlantısı olması da bunun bir kanıtı. Yeraltı şehri, özellikle tehlike anlarında kullanılan devasa bir güvenli limandı ama hayat tamamen yerin altına hapsolmuş değildi.
O zaman toparlayacak olursak, Derinkuyu'yu sadece taşa oyulmuş odalardan ibaret bir yapı olarak görmek büyük bir haksızlık olur. Bu, askeri, dini ve iklimsel zorluklara karşı geliştirilmiş, nesiller boyu süren kolektif bir deha ürünü. İnsanlığın dayanışma gücünün yer altındaki somut bir sembolü.
Ve tüm insanlığın ortak mirası kabul ediliyor. Sadece geçmişin büyüleyici bir kalıntısı değil, aynı zamanda korunması gereken evrensel bir değer.
Haklısınız.
Bugün kültürel turizmin en önemli duraklarından biri olması ve her yıl yüz binlerce insanı kendine çekmesi de bunun bir göstergesi.
Ve bu sohbeti bitirirken size kışkırtıcı bir düşünce bırakmak istiyorum. Şu anda ziyarete açık olan alanların şehrin tamamının sadece yüzde onu olduğu tahmin ediliyor.
Bu kelimenin tam anlamıyla buzdağının sadece görünen yüzü.
Kapadokya'nın altında henüz keşfedilmemiş daha ne gibi sırlar, ne gibi tüneller, hatta ne gibi başka şehirler yatıyor olabilir? Binlerce yıl önce insanların hayatta kalmak için inşa ettiği bu yeraltı dünyası, gelecekte karşılaşabileceğimiz zorluklar karşısında bize neler öğretebilir? Bu soruyu düşünmeye değer.